Evet, Assassin's Creed Rogue'den kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü bölümdeyiz. Ee, dört K altmış F P S oyunumuzda. En son bu görevde kalmıştık. Ee, tabii ben bu göreve gelmeden önce ne yaptım? Ufak bir gezintiye çıktım. Yine birkaç yeri gördüğünüz gibi şu mavilerin hepsini yaptım. Bir şey koymadım buralara. Hepsini tamamladım yani buraları hep. Biraz para kazanmış oldum. Biraz da şunlardan kazanmış oldum. Ee, bu görevden sonra da bir kılıç kalkan <laughs> abartıyorum tabii de kılıçları düzeltelim. Gemiyi düzeltelim istiyorum. Bakalım şu görevi yapalım.
Chevalier, what happened to your vessel?
I got myself into a bit of a scrape. Sent three ship in all hand to their watery grave. The Gerfaut nearly followed them down.
Just your fate has been better, Le Chasseur.
Indeed. My sources inform me that Samuel Smith has searched far and wide, looking for answers on how to make that strange box work. He just returned from Europe.
Where is he now?
Refitting his schooner. If you hurry, you can catch him there. Oh, remember those blueprints? Well, I had an engineer build that marvelous weapon for your ship. Master Puckle's gun fires more shots than an artillery brigade and twice as fast.
Oo, yeni bir sistem gelmiş.
Many thanks.
Anything for my hooded friends.
Sanırım yeni bir sistem gelmiş. Gemilere. Gemiyi de geliştireceğiz bu arada. O ne lan? Oğlum bu zaten vardı ya. Black Flag'de. Demek buradan mı çıkmış acaba? Gerçi bu son nasıl? Değil mi? Ya şu sistem. Tamam, bu zaten var, biliyoruz bu sistemi.
Get the mates free!
Şimdi gidelim.
Captain?
I will join you on this voyage.
Then shall we, gentlemen?
You are in a jovial mood, Shay.
Why shouldn't I be? I have a new weapon and will soon have a chance to use it. Besides, Templars are usually well guarded, and I'm sure that Smith fellow is no exception.
I also took the liberty of ordering some improvements. Morgan now has a ram to cut through ice itself.
I have heard of such technology, but never witnessed its operation.
Doğru mu?
There he is. Most fortunate timing! Lady Luck never ceases to smile on you.
He's seen us! Give chase!
But hold your fire. We must not damage the box or risk losing it to the sea. Can't this bucket go any faster?
At least my ship is still seaworthy, Chevalier.
Our cargo's smart. Out of the water.
Will Smith is the Templar's treasure.
Abi daha seri sıkıyor bu arada.
What he's doing in these waters is beyond me.
Maybe he came here to meet someone, or ran into your pirates.
Daha seri sıkıyor bu, evet.
He's refitting his ship. So something must have happened.
If one of my allies attacked him, I would have known about it.
Well, he's back from a long voyage. Now's our chance again.
Smith controls most of the Templars' wealth, doesn't he?
Hızlanamıyorum lan daha fazla.
With him out of the way...
Washington entrusted the precursor box to him. He probably still has it.
Shay's right. The box comes first.
So we can't sink him. We'll have to board his ship or force him to beach.
Yetişiyoruz. Durdu sanırım. Evet durdu.
Look, Captain. He's cutting through the ice.
It seems you're not the only one equipped with such a ram, Shay.
Ha buzu yarıyor.
Let us hope ours fares just as well.
Allah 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 Allah.
It worked. The way is clear.
Now, once more, your fortune holds. But do not waste time congratulating yourself.
Hızlan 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 hızlan.
Smith is getting away.
Yetişiyorum yetişiyorum. Aha.
These waters are full. It's an ambush!
Envoyez ces diables en enfer! Smith must not escape!
Öf. Adam ne koydu lan? Adamlar bize saldırdı lan. Ulan ulan şunu lan. Tamam. Kullan kullan. Nerede onlar? Kimse yok buraya. Hep burada geziyor. Lan sen kimsin ya? Kim var başka? Nerede başka nerede? Ha şurada. Tamam tamam hadi. Patlat şunu da patlat. Ha oyun gereğiymiş lan o. Ya oğlum. Direkt şeye girmişiz ya. Bordolama yapmışız ya. İstemiyoruz ki bizi. Gemi kaçıyor şu anda.
Ha ha! They're not. I don't see Smith's ship.
Let's get rid of these distractions first. We'll find him.
Waiting order, sir!
Dön dön dön.
Fire!
There!
Fire!
He's dead in the water!
Fire!
Oh!
Fire!
What a shot there, sir!
Sen ne var lan?
Easy prey, Captain Colin.
Fire!
Tamam.
Loose and catch the wind!
Hadi.
Cruise down gallant! There's Smith.
Adam kaçıyor adam. Hadi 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 kaçıyor
He's moving again.
No doubt he hoped to be a spectator to your demise.
hadi.
I'm glad to disappoint him.
Adam kaçıyor.
And he's still within reach.
İzin veremeyiz, izin veremeyiz. Kaçamıyor, bekliyor bizi orada. Yaktı denizi yaktı herif.
Got wind strong, Captain Cormac.
Lan gitmiyor lan şey.
What wickedness is this?
Another Templar tactic. They can cover whole stretches of ocean with their flames.
Careful, Shay. We could be burnt to cinders.
It's nothing more than a last desperate throw of the dice. He knows we have him.
Adam denizi yaktı ya.
Careful. It's quite a rough squall, Cap.
Dikkat etmeliyiz.
They've landed a hit, sir! Break up.
Ne yapayım oğlum, mecbur oradan geçeceğim işte. Geldik geldik.
Now we know where he was headed. Bastard has an encampment here.
Ya.
Follow him up, lad.
No, no, no. Big firing the ship's weapons near that precious box.
I take care of this.
Onun dışına çıkart.
Blue up!
Yanaştır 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 gemi yanaştır.
Anchor away!
Yanaştır yanaştır yanaştır. Şunu ben ağzına tüküreyim geleyim de. Atlamayalım gidin denize. Lan denize atlama oğlum, Allah seni biliyor. Ha şu halat görevi. Şey, halat görevi diyorum. Bak bak. Kalkan yap şunu.
Doldur. Allah seni kahretmesin ya. O beni vurdu önce. Lan çok çabuk e, canım tükeniyor ya. Yani üç kurşundan bitti. Üçüncü kurşundan öldüm yani direkt. Edward diyecektim az daha isminde. Şeyi geliştirmem lazım. Şey Con Connor. Cormac miydi? Şey Cormac.
Is headed.
Bak ya oğlum buradan başlatma ya.
Bastard has an encampment here. Follow him on land. Do not even think of firing the ship's weapons near that precious box.
Ya atsam ölmez mi?
I'll take care of this.
Ölmedi. Şansım dedim.
Ready to box, sir! Captain's taking a cold bath!
Şuradan girecektim az önce, yanlış yaptık. Bir de görüyorsun.
This will be your end, assassin! You will regret this!
Yanlış kişiye gittim be.
Kill him!
Vallahi vurdum onu. Vurdum onu, vurdum vurdum. Vurdum, güzel. Önce doğru kişi yaptım, sonra yanlış kişi yaptım.
This cannot be.
Ver lan o kutuyu bana. O kutuyu arayıp duruyorum ben zaten.
No! Do you even know what that is?
An ancient artifact. Treasure from those who came before.
Yes. It matters not. <coughs> Some of the greatest scientific minds of all Europe could not make it work.
Neymiş ki lan bu?
Now all I need is the manuscript, and all shall be revealed.
Evet, bunları hallettik arkadaşlar. Havadan öldüremedim ya. Aslında havadan öldürecektim. Planım oydu. Bu arada yakıcı yağı öldürdük. Yani Edward Kenway'deki, Black Set'teki her şeyi yavaş yavaş burada da öğreniyoruz. Şunu bir alayım. Gelmiş gene şunu da alayım. Ee, şey yapalım. O kadar geldik arkadaşlar. Allah. Tamam, tırmanamadım.
Yukarıda mıymış lan o? Yukarıdaymış ya. Bunlara gidemiyorum. Sandık yukarıda mıymış lan? Şunları öldüreyim ya. Delirim bayım. Sen de delir. Birbirinizi öldürün. Şimdi ben şeye nasıl gideceğim? Şu tarafa nasıl gideceğim? O tarafa... O tarafa nasıl gideceğim lan? İlginç. Buraya gel, ilk defa geliyorum. Ben buna nasıl gideceğim? Farklı bir yer olması gerek. Tırman bakalım. Sanırım şu tarafta bir yer var ya. He, bura ne? Buradan gideceğiz ya, belli oldu. Belli etti kendini. Hatta buradan tırmanacağız mı? Aynen. Hoppa. Evet. Orada bir sütun var. Geçen bölüm bu arada ben kayıtlanmadan önce bunu yaptım. Ama kayıtlarda olmadı. Neden? Çünkü bunlar yan görev diye fazla şey yapmadım. Şimdi size göstereceğim onu. Şu sütunun ne işe yaradığını. O sütunlar var. Yani bir sürü hazine var. Defne haritası buluyorum. Onları gidiyorum çözüyorum. Onları pek kayda almıyorum çünkü para kazanmak için yapıyorum ben onları. Hikayeye çok bir etkisi yok. Hatta hiçbir etkisi yok. Hatta şu sütunu şimdi size göstereyim ben ne işe yaradığını. Bakın ne işe yarıyor.
Gidebilirsem oraya. Ebesinin dikine koymuşlar ya. Heh. Geldim. Şimdi bu sütun ee, en yukarıdan aşağı doğru. Bir saniye. Oku görüyor musunuz? Oku şimdi bulacağım. Buldum. Bir dakika. Şimdi şu okun bittiği yerden hani heh, böyle olacak mesela, devam ettireceğim. Burada oku yakalayacağım. Yani yakalayınca zaten oturuyor. Oturdu. Böylelikle aynen atladı. Altta bir tane şimdi bir şey bulacağız. Onu alalım. Bundan tabii kaç taneydi ya? Hepsini toplayınca da yine bir ödül verecek. Ya bütün her şeyi, yan görevlerin hepsini toplayacağım ben. Kaçmış bu? Totemler e, yedi taneymiş, beş tane kalmış. Ben hepsini şey yapacağım arkadaşlar. Toplayacağım. Şimdi harita mesela. Açacağım haritaları. Hep buldum mesela bunları. Hep gideceğim. Bunlara iyi para veriyor. Gidiyorum buluyorum. Bölgeye gidiyorum. Peki nasıl gidiyorsun biliyor musun bu arada? Ne diyor? üç yüz kırk üç mesela. Çok basit aslında da. Yine gösterelim. üç yüz kırk üç neresi? Sallıyorum ya. Şöyle basıyorum bir tane neymiş? altı yüz altmış dokuz. Zaten karada olması gerekiyor. Ama nerede bulmuştum bu haritayı ya? Kesin burada bir yerde bulmuşumdur. üç yüz kırk dokuz muydu? üç yüz şu hizalarda mı? Şu hizalarda. O zaman şuralara bir gideceğim. Şurada bir yerlerde. Aynen şurada bir yerde. Bir dakika. üç yüz kırk üç, özür dilerim. Özür dilerim. Lan nereye gittik geriye? üç yüz kırk sekiz. Bunun daha kısa bir yolu da vardı da. Onu şu an hatırlayamadım ya. Şurası işte. Yani kısaca şu bölge. Buraya gittiğimizde hatta gidelim. Bakın size onu göstereyim. Bir bölüm onu yapmış olalım. Geri buraya geliriz. Ee, şurada bir şey almamışımdır burada. Aldıklarımı sildim bilmiyorum. Burada bir yerlerde. Zaten bu arada F'e basıyorsunuz ya, nerede olduğunu gösteriyor bakın. Şurada var diyor. Şurada iki ağacın dibinde var diyor. İki ağaç. Şöyle bir şey. Burada iki ağacı bulacağız. O iki ağaç nerede? İki ağaç şu an göremedik ama. Aha burada.
Zaten kendi belli ediyor gidiyor sonra. Biraz az buçuk haritayı okursanız bulması kolay. Bunlar neydi bu arada? Bunları buluyorsun. Çeviriyor böyle bunları. Neydi bunlar ya? Dur. Geçen bölüm bir tane yapmıştım ben. He, tapınak yadigarları. yirmi dört tane. Hepsini açınca yine bir ödül veriyor. Böyle böyle bunları bulabiliriz. Bunlar kolay. Ben bunun gibi bir sürü birkaç bir şey yapmışlar. Onları topluyorum yavaş yavaş. Topladıkça bu arada biz neredeydik? Ben yeri kaçırdım. Ben burada mıydık? Burada değildik. Yok, burayı almışım. Hayır hayır. Yeni görev nerede açıldı? Ona bakalım. Ha, görev burada. Kuzey Amerika'ya. Bir Kuzey Amerika'ya gidebiliyorsunuz bu arada. Burada mesela şeye gidebiliyorsunuz. Diğer tarafa yine aynı şekilde. Burada bir yerde bir yer daha vardı. Geçebiliyorsunuz. Biz az önce bu arada nereye yaptık ya? Ben onu kaçırdım. Şurada değil değil mi? Bura mı lan az önce yaptığımız yer? Bura olabilir. Önemli değil. Mesela şunlar öyle. Hacılar. Şu Viking kılıçları. on beşe toplayınca bir şey veriyor. Mağara çizimleri. Toplayınca bir şey veriyor. Ben bunları bitireceğim. Hatta bunları gösteren bir e, şey olması lazım. İmleç. Bir saniye. F bir F üç diyor ya. Hayır ya bir dur. Hızlı geçiyorum o yüzden şey yapıyor arkadaşlar. Heh, mesela F bir dükkanlar, görevler. Size sadece görev gösteriyor. Tüm simgeler mesela. Ben yavaş yavaş açacağım bunları. Problem yok. Bu arada geldik şeye. İlerlemeye. Bakalım burada gözüküyor zaten. yüzde on iki toplam. Dizi bir, dizi iki, avcılıklar falan. Bunlar yavaş yavaş. Mesela Kuzey Atlantik yüzde elli birini bitirmişim. Bak şunların yüzde yirmi ikisini açmışım. Viking kılıcı mesela yüzde otuz üç. Yani üçte birini halletmişim. Totemler. Tapınak haritaları. Bunları hepsini tamamlayacağım ben. Ara ara sıkıntı yok. Bunları görmenize gerek yok. Ana görevlere beraber oynayacağız. Çok uzatmıyorum şimdi. Göre-, bölüm burada bitiriyorum. Ben birkaç bir yerde açacağım. Sonra diğer bölüm buraya yapacağız. Biraz daha güçleneyim. Ama kapatmadan önce şey yapalım. Ee, bin kere aynı yere girdik bu arada. Özür dilerim. Şurada var mı bakayım ya, ben kontrol edeyim. Şey lazım. E, gemi ve şeyi artıracak, artırmak için bir yer lazım da. Bakıyorum şöyle hızlı hızlı. Nerede vardı lan bunun? Şurada var mıydı? Ha var. Dükkan. Şu dükkan. Bunlar çok önemli. Niye önemli? Çünkü iki vuruşa uçuyoruz. Uçmamamız lazım.
Got the precursor box. Smith's dead.
Aa niye bıraktın lan, dur.
Captain Mates out!
Well done, Shay.
Niye orada başlamadı lan bu?
Where's Chevalier?
Returning to Le Gerfaut. We'll have to celebrate without him, I'm afraid.
I don't much feel like celebrating Liam. I know we have to get these artifacts back, but at what cost? Samuel Smith. He could barely hold his sword straight.
Uçurdum. <laughs>
Killing him was...
Bir de uçurdum, acımadım.
Necessary.
But...
But nothing. Smith was a dangerous man, a Templar. What's worse, he had the precursor box. You should be proud of yourself, Shay.
Perhaps.
Liman abine giderim.
What service can I provide?
What's cash? Satın al diyelim. Geliştirmeleri. Gövde zırhımız, aa bak para, hep para istiyorum. Şeyim var da param yok ya. Şu ne? Gelişmiş gülle. Havan topu, ağır gülle. Mesela bunu bir tık arttırabiliyoruz. Ben önce şu zırh arttıracağım arkadaşlar. Şu parayı biraz biriktireyim, zırh arttırayım. Onunla hiç uğraşmayalım. Parayı arttırırım ben, sıkıntı yok.
Later then.
Bir de şu şeye gidelim. Gelmişken. Gerçi bunu yapmışım ama bu da parayla ilgili bir şey ya. Ha bir de şey var mesela. Tavernalar var. Onlar, ha onu göstereyim bak. Şu. Kilitliyor gerçi. Senaryo gereği. Bakayım dur, senaryo mu istiyor? Bunlar senaryoda ilerledikçe açılıyormuş. Bunlara ne işe yarıyor? Yine yan görev. Yani gidiyorsun buluyorsun falan cart çurt. Para kazanıyorsun. Bir bakayım açılmış mı? Hikaye aşırı etkisi olmayan şeyler bunlar. Bakalım. Açılmış. Bakalım görelim bir tanesini.
Quel imbécile de Mathieu. Moi, je dis, on lui flanque une bonne raclée et ça lui fera cracher tous ses
Konuşma. Bak şimdi bakarken olay çıkacak şimdi. Black Flag'dekinin aynısı aslında.
Hey.
Direkt olay çıktı ya. <laughs> Sorgusuz sualsiz yani. Kamera izin verirse. Böyle yakalarsanız ancak atabiliyorsunuz. Tamamdır. Ne oluyor? Buradan bir bilgi alıyor meyhaneciden. İşte onunla ilgili para kazanma şansımız yüksek. Şimdi gelelim meyhaneciye. Ha bir de şey var burada. Şöyle bir şey koymuşlar. Oyun. Bunu da anlamadım yalnız. Bakacaktım, bakmadım. Oynayalım bakalım lan. Hmm. Tamam. Oynayalım. Bahis yatır. Maksimum göster yüz. Arttır ya. Heh.
Hadi lan yatırsana. Bak kapattı gördün mü? üç tane pul yapmıyor.
She's like a river that never runs dry. She's like the sunshine on shore.
Şuraya atak bir tane.
She loves her love
Bak hemen kapatıyor çakal. Şuraya atak bir tane. Bakalım nereye atacak. Şuraya atarsam şuraya atmak zorunda kalacak. Şuraya atarsam buraya atmak zorunda kalacak. Buraya atarsa şuraya atar kabı alamam. Ama buraya atarsa buradan alamam. Ben şuraya atayım şansımı. Bakalım ne yapacak. Taktik ya işte. Taktik kamerası neymiş oğlum? R. Vay. Değiştirebiliyor mu kamerayı? Kapattı doğal olarak. Şimdi buraya atarsam buraya atacak. Buraya atarsam ben buraya atmak zorunda kalacağım. Bir de kapatacağım. Deneyelim şansımızı. Kim kazanacak bakalım. Ama o kazanacak gibi ya şu an. Burayı kapattım. Bak buraya kapattı. Buraya atsaydı işimi bitirmiştim onun. Şuraya atacağım. Bakalım nereye atacak. He, buraya atmak zorunda kaldım. Seni çağır. Bir pulu komşu boşluğa taşımak için pul seçimi kullan. He, şimdi pul bitti. Taktik başladı. Bunu bir dakika dur sen. Buraya taşıyak. Ne işimize yarayacaksa kötü hamle yaptık. Komşu kalmadı ki. Ana bu adam oyunu kazanacak. Biz hata yaptık dur. Bunu buraya alabiliyor muyum? Alamıyorum işte. Adam bizi sıkıştırdı. Biz içeri çok yığıldık. İçeri yığılınca kaçamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mesela şunu şuraya geri alacağım. Adam buradan bunu buraya itecek yüksek ihtimal. Buradan da bunu buraya itecek. Beni kapatacak. Şansımı deniyorum. Çakallık yapıyor şu an. Ve yaptı çakallığını. İş bitirdi. Aldı. Kaybettik. Güzel kaybettik ama. Kazandı adam. Şimdi buraya gitti kazandı. Bir pul gitti. Şimdi şunu Benim hamle şansım kalmadı. Beni kilitledi şu an. Ya böyle bir oyun. Ama ilerle-, ilerlememiz lazım. İlerlemek için de
I'll win it back next time.
başka bir zaman devam edelim. Aa, oyundan çıkınca kaybetmiş oluyorsun. Burada bilgi alamıyorsun. Bilgi almak için, e, oyun olman gerekiyor. Şu neymiş lan? Bu ne? Mürettebat alabiliyor musun? Bak buradan ha. Varmış lan mürettebat. Böyle bir oyundu. Biraz saçma oynadığımız için kaybettik de ben acele ettim. Düşünerek oynasam ben onu iki kere yemiştim zaten. Ee, gelecek bölümde devam edeceğiz. Ben biraz da toparlayacağım. Para kazanacağım. Gemiyi falan geliştireceğiz. Ben gelişmiş olurum yüksek ihtimal. Sonra kaldığımız yerden devam. Şu görevden. Şimdilik benden, ee, bu kadar. Gelecek bölüm görüşürüz.